Bir Eğlenti Alemi. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren Özkan Gülhan. Cuma günü iki arkadaş bağlara gittik. İlk yazın ilk sıcak günlerinin başlangıcıydı. Ortalık sessiz, yeni çiçeklenen, yapraklanan dallar göklere kadar uzanıyordu. Kerpiç duvarların güneşli yüzünde kertenkeleler koşuyor. Böğürtlenlerin dibinde böcekler uyanmaya, yollar tozlanmaya, kırlar çiçeklenmeye başlamıştı. Çayın kenarından yürüyüp eski taş köprüden geçtik. Yol bizi bir ufak kahvenin önüne çıkardı. Yer güzel, önümüzde su, gölge ılık, hava sakin, yaprak kımıldamıyordu. Kahveci bize iki tahta sandalye uzattı. Arpa kahvesi pişireceğini de söyledi. Ne yapalım, katlandık. Bizi getiren araba çayın önünde duruyor. Arabacı atlarını alıp gitmiş. Ağaçların arasında bağ evlerinin çatıları görünüyordu. Konuşmuyorduk. Gözlerimiz suya dalmış. Belki düşünmüyorduk da. O dalgınlık içinde havada asılmış öten tarla kuşunun sesini dinliyordum. Yanımıza bir adam geldi. Uzun boylu, zayıf, uzun bir fes giymiş, üstüne koyu renkli, beyaz çiçekli bir yemeni sarmış, dizinde elifli şal var, ayağında beyaz çoraplar, belinde ince şal kuşak, ipekli hama kuşağından dar bir mintan giymişti. Gülerek dedi ki, "Efendi, Hacı Ali Efendi mahsus selam etti, buyursunlar" dedi. Ben arkadaşımın yüzüne baktım. O Hacı Ali Efendi'yi tanıdı, bana haydi gidelim dedi. O adamın arkasına düşüp gittik. Bağ çok uzakta kalmıştı. Bizim buraya geldiğimizi nereden öğrenmişler bilmem. Kapıdan girdik. Ufak bir aralık, bir kapıdan daha geçip büyük bağa indik. Asma çardağının altında 3-5 kişi oturuyorlardı. Bizi görünce ayaklandılar, selamlaştık, birlikte oturduk. Yanımızda geniş bir havuzun suları bir köşeden gelip karşı köşeden gidiyordu. Ev sahibi Hacı Ali'yi görünce tanıdım. Gençten bir adamdı, zengin çocuğu. Babası şehrin hemen yarı dükkanlarını, birçok evlerini, tarlalarını satın almış, buna bırakmış. Bu da oturmuş bedavadan yiyor. Onu çok istediler, kumara alıştırsınlar, bu malları, bu dükkanları elinden alsınlar. Alıştıramadılar. Onun işi gücü, hastalığı rakı. Babası hacca giderken bunu da alıp beraber gitmişler. Hacdan dönüşte daha pek gençken hemen baş göz etmişler. Evlendikten sonra da bir dava vekilinin yanına çırak vermişler. Babası ölünce Hacı Ali İstanbul'a gitti, gezdi. Bir aralık oralarda oturdu, bir kadın daha aldı, döndü buraya geldi. Her gün düzenli başına 3 kişi toplayıp içer. Sarhoşluktan başka işi de yoktur.
Havuz başında oturanlarla göz aşinalığım var. Bunlar dükkan, tezgah, iş güç sahibi adamlar. İşte şu bir tanesi büyük bir bakkaldır. Onun yanındaki de manifaturacı. Her gün gelip geçerken dükkanının loşça köşesinde bir ufak halı seccade üstünde diz çökmüş, sakin, sükunet içinde oturmuş görürüm. Hemşehrileri buna kahvecinin Emin derler. Bu kahveci onun üvey babasıymış. Mektuplarında imzası Kahvecizade Emin Efendi'dir. Uzun boylu, kısa çember sakallı, cübbeli, şalvarlı, fesinin üstünde üç parmak sarımtırak sarıklı, güler yüzlü bir adam. Diğerlerini daha az tanıyorum. Biri tüccardır ve zengin adamdır. Bilirim, Hacı Mehmet derler. Öteki genç, uzun boylu bir adam. Bir un değirmeninin sahibi yahut sahiplerinden biri. Adına Kırazade Ali Efendi diyorlar. Bunlardan başka daha iki kişi var ki adlarını anımsayamıyorum. Hepsi gülümsüyor, hepsi bir şeyler ikram ediyorlardı. Biri sigara veriyor, öteki kibritini yakıyor, biri hatır soruyor. Bana öyle geldi ki bunların hepsi sarhoş. Her yer rakı kokuyor. Bunların da gözleri süzülmüş. Hizmet edenler bize büyük fincan birer kahve getirdiler. Biraz konuştuk. Sonra aralarında bir dedikodu geçti. Hacı Ali arkadaşımın kulağına bir şeyler söyledi. Arkadaş gülerek, <laughs> "Yok canım" dedi. "Siz keyfinize bakın." Onlar sanki çekiniyorlarmış gibiydi. Hizmetçiler bağ evinden ince, uzun tahta bir masa çıkardılar. Üstü rakılarla, mezelerle donanmıştı. Anlaşıldı ki buraya bir rakı sohbeti yapmak için gelmişler. İçmeye başladılar. Yalnız çardağın bir kıyısında sessiz oturan iri yarı, hoca kıyafetli bir delikanlı kalkıp içmedi. Ötekiler koluyla dürtüp masayı göstererek bir başkası uzaktan "Hafız" diye çağırıp sonra kaş gözle "İç" diye işaret ederek bizim gibi yabancıların yanında içmek istemeyen bu adamı ikna etmeye çalışıyorlardı. Az sonra Hafız da dayanamadı, kadehin birini alıp bize saygı ettiğini gösterir gibi başını yana çevirip dikti. Baktık ki o da rakının heveslisi değil, ustasıymış. Rakıyı içtikten sonra o utangaç duruşuyla gene diz çöküp oturdu. Birkaç kadeh içtikten sonra bu sefer kahvecinin Emin arkadaşımın kulağına bir fısıltı daha geçti. Bu sefer de bizim arkadaş, "Canım" dedi. "Bunda düşünülecek ne var? Söyleyin gelsinler." Hizmet edenlere işaret ettiler. Biri bağ evine doğru yöneldi. Biraz sonra iki genç çocukla beraber döndü. Bunlar çalgıcılarmış. Biri keman, öteki de ut çalıyor. Bu adamlar ne kadar sarhoş olsalar teklifsiz olmuyorlar. Bağırarak konuşmuyorlar. İçlerinde en açık konuşanı Hacı Ali'ydi.
Çalgıcılar benim bilmediğim, hiç de daha önce duymadığım türküler çalıyorlar. Bir aralık utçu, kısık, biraz da yanık bir sesle hüzünlü bir şeyler okumaya başladı. Ben sanki senelerden beri kaybedip de bulamadığım bir şeyi bulmuş gibi bu adamın okuduklarını dinlemeye başladım. Zaten şen şakrak olmayan meclis bu okunan havalarla büsbütün asık suratlı bir renk aldı. Ortalığa yırtıcı bir ahmaklık çöküyor gibiydi. Gün devrildi. Bağa bir serinlik çöktü. İçimde sebepsiz bir küskünlük duyuyordum. Bir süre sonra karşımda sigarasını içen Emin Efendi'nin soluk yüzü, kemiklerinin üstüne yapışmış pörsük derisi, mintanının yakasından çıkan uzun boynu, yutkundukça aşağı yukarı oynayan gırtlağı bana onun ölü çehresini düşündürdü. Onu tabutunun içinde gördüm. Burun kanalları yapışmış, ağzı yarı açık kalmıştı. Arkadaşın kulağına, "Biz artık gitsek" dedim. O da saatine baktı. Arabacının bizi beklediği de aklımıza geldi. Bu efendilerden izin istedik. İlk önce biraz ısrar ettiler. Daha geleceklerimiz var, birlikte eğleniriz, mehtapta birlikte döneriz demek istediler. Biz kalmak istemedik. Arabayı bulup getirmek için bir adama haber ettik. Bu sırada dışarıdan birisi geliyordu. Hacı Ali onu görünce uzaktan sordu. "Getirdin mi?" Öteki, "Getirdim" dedi. Hafız yerinden kalkıp hacının kulağına bir şeyler söyledi. Sonra köşede oturan kara çembel sakallı adam da yanlarına geldi. Üçü bir yerde konuştular. Sonra yerlerine oturdular. Hacı Ali yeniden bizim arkadaşın kulağına bir şeyler söyledi. Ne oluyor diye sordum. İki kadın getirmişler dedi. Oynatacaklarmış. Bunların birine Karamanlı Zarife diyorlar. Ufak tefek çok sevimli bir kadın. Ötekinin adını bilmiyorum. Onu Çalmalı diye çağırıyorlar. Daha genç, daha irice bir kız. Zarife meclise gelince teklifsizce selam verdi. Hacı Ali'ye bizlerin kim olduğumuzu sordu. Sonra Hacı Ali'nin bir sözüne cevap verdi. "Adam" dedi. "Gidenin elinden kurtulamadım. Sabahtan beri kapının önünde bekler." Sonra çalgıcıya gülerek, "Yol verdin mi?" diye sordu. Çalmalı köşede oturan adamların yanına gitti. Bu kadınların ikisinin de arkalarında basma entarileri vardı. İkisinin de yüzleri boyalı, ikisinin de başlarında kat kat yazma yemeniler. Boyunlarında birkaç altın, Zarife'nin göğsünde yürek şeklinde ufak bir gerdanlık. Bir aralık Zarife Hacı Ali ile konuşmayı bırakarak çalgıcıya, "Çal oğlan" dedi.
Çalmalıya da kız kalk oyna dediyse de öteki aldırmadı. Masayı biraz öteye ittiler. Oyun için yer açtılar. Kahvecinin Emin kadehini doldurarak Zarife'ye verdi. O da aldı içti. Sonra Zarife elindeki sigarayı fırlatıp atarak kendi oynamaya kalktı. Çalmalıya da <laughs> domuz kahpe dedi. Bilmiyor mu? Hastayım işte. Kalkıp oynasana. Doğrusunu söylemeliydi ki Zarife güzel oynuyordu. Hacı Ali iki tarafa sallanıyor, Emin el çırpıyordu. Sonra öteki kızı oyuna kaldırdılar. Böyle ne kadar geçti bilmiyorum. Ortalık kararmıştı. Yahu bizim araba nerede kaldı diye sordum. Hacı Ali kendi adamlarından birine sordu. Arabayı aramışlar, bulamamışlar. Biz neyle gideriz dedim. Bizim arabalar gelir, onunla gidersiniz dediler. Arabalar kim bilir ne zaman gelir, biz de kim bilir ne zaman gideriz. Arkadaşa söyledim. Evet, fena dedi. Vakit erkenden biz gitsek dedim. Nasıl, yürüyerek mi diye sordu. Acele etme, elbet bir şey buluruz. Ben buraların yabancısı olduğum için konuşmadım. Ortaya büyük lambalı bir fener getirdiler. Bahçenin zifiri karanlığından hiçbir şey görünmez oldu. Bağın uzak bir köşesinde yemek pişirdikleri yerde ateş yanıyordu. Dolaşan birkaç adamın gölgesi görünüyordu. Bir aralık baktım, Çalmalı oynuyor. Onun karşısında başı açık bir erkek de oynuyor. Bir başkası da onlara alkış tutuyor. Kadınlara para veriyorlardı. Biz de vermek istedik. Hacı Ali hoşlanmadı. Hepsi sarhoş oldular. Yalnız Hafız kendini bozmuyor. Olduğu yerde oturuyordu. Bağın karanlık bir köşesinden bir adam bağırdı. Hüseyin, kaçakları getir, kaçakları. Kendi kendime kaçak nedir diye düşündüm. Bir aralık Zarife ayağa kalkarak bağın küçük kapısına doğru baktı. Orada bir takım sesler vardı. Bir kavga oluyor sandım. Karanlıkta birkaç kişinin o yana koştuklarını duyduk. Hafız da yerinden fırlayıp oraya koştu. Biz, arkadaşım, çalgıcılar, kadınlar yalnız kaldık. Zarife ortadaki lambayı söndürdü. Kapının önündeki sesler, küfürleşmeler boğuklaştı. Sanki dövüşenler uzaklaştılar. Biz de kapıya yakın sokulduk. O aralık bir sessizlik oldu. Birkaç kişi yanımızdan geçip çardağa gidiyorlardı. Biri, "Hafız vurdu" dedi. Bir başkası da küfür savurdu. Sonra tanımadığım bir ses. "Mehmet, su getir, su" diye bağırdı. Biz savuşmaya karar verdik. Kapı açık duruyor, yol aydınlık görünüyor. Yavaşça kapıdan çıktık. Orada yol ortasında bir adamın yattığını gördük. Anlaşılan bu adamı vurmuşlar. Duvar dibinden yürüyüp köşeyi döndük. Sonra hızlı adımlarla şehre doğru yol aldık.
Arkadaşımla yataklarımızın üstüne uzandığımız zaman heyecanımız yorgunluğumuzla karışmıştı. Bu cinayet duyulursa, bize de sorarlarsa ne diyeceğimizi kararlaştıramadık. Ertesi gün öğleden sonra çarşıya çıktım. Kahvecizade'nin dükkanının önünden geçtim. Her günkü masum tavırlarıyla dükkanın köşesinde ufak halı seccade serili minderinin üstünde oturuyordu. Sanki hiçbir şey olmamış, sanki o akşamki adam değildi. Memlekette denildi ki akşam Karamanlı Zarife için Kel Hüseyin'i vurmuşlar, ölmüş. Hükümet soruşturma yapmıştır. Halk arasında onu hafızın vurduğu da söylenildiyse de resmen gerçekliliği kabul görmemiştir.